Selamun aleyküm arkadaşlar. Güzel bir sıcak var. Lastik Park'ın şubesi Kaplan Rot Balance'tayız. Kaplan Rot Balance demin ana baba günüydü burası. Patır patır egzoz muayene pulu, işte lastik değişimi, rot ayarı yakaladım. Şimdi benim arabamda bir şikayet vardı, rot ayarı. Rot ayarı bozuktu. Sağ taraf 2-3 milim kayıkmış. Yapıldı ve size binek araçlara özellikle arkadaşlar 4 mevsim lastiğin takılmamasını gerektiren bir durumu anlatacağım. Mesela binek arabalarda arkadaşlar 4 mevsim lastikler aracı çok yorar. Ve yorduğu gibi de aşırı derecede ses çıkarır arkadaşlar. Sağ yap. Şöyle şuradan çık. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Lastik asfaltı ısırır gibi gidiyor. Çevir. Durduğu yerde çevir. Evet arkadaşlar, şimdi 4 mevsimlik lastiklerde kışın faydasını görür binek araç ama yazın asfaltı ısırır arkadaşlar. Isırınca asfalta yapışarak gider, aracı çok yorar arkadaşlar. Direksiyonu çevir. Evet. Marka ne olursa olsun. Ya işte şu marka bu marka yapıyor demeyin. Ne olursa olsun yapar. Evet, biraz geri çık şimdi. Evet, lastik havaları iyi, rota ayarı yapıldı. Lastiğin kendisinin tarihi yeni ama ısırarak gidiyor arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel insanları. SUV araçlara 4 mevsim lastik takılabilir. Hafif ticari araçlara 4 mevsim lastik takılabilir. Çünkü onların motor hacmi 1600 ve yukarısıdır arkadaşlar. 1.6 litre ve yukarısıdır. Ama binek arabalarda 1.3 motorlar var, 1 motorlar var, 1.2 motorlar var, 1.4 motorlar var. Aracı çok yorar arkadaşlar. Şanzıman kapasitesi düşük, torku düşük motorlarda özellikle arkadaşlar atmosferik motorlarda 4 mevsim lastik aracı tamamıyla yorar. Binek araçlarda yazlıksa yazlık, kışlıksa kışlık takılmalı. Yani kışın çok böyle aman aman kar yağarsa kış lastiği gerekiyor. O zaman da ne yapıyorsunuz? Ya toplu taşımayı tercih ediyorsunuz ya da arkadaşlar kısa mesafeyle aracınızla belli bir saatte gidip geri geliyorsunuz. Ama dediğim gibi binek araçlarda 4 mevsim lastiği İsmail Usta olarak ben önermiyorum arkadaşlar.